Evet. Elimizde bugün Lenovo'nun IdeaPad 30 modeli var. Ekranla ilgili sıkıntımız var. Yani şöyle göstermek gerekirse ekranımızda şöyle bir kırık var. Şöyle. Bu kırığımızı tamir etmek için buradayız. İşte tabi şeyi söktük. Monitörün ön kapağını söktük. Doğal olarak vidalarını da çıkarttık. 4 tane şurada vidası var. Şöyle göstermek gerekirse 4 tane vidası var. Onları da söktük. Ürün maliyetini soruyorsunuz bazen. Hemen söyleyelim. Ürünü yenisini versene buna yenisini. Yenisini 1000 liraya alıyoruz. 1000 liraya aldık yani. Şu anki fiyatı 1000 lira. Hemen işleme geçelim. Deneyelim hep beraber görelim. Nedir ne değildir. Şöyle yaparsak daha rahat olacak herhalde. Ürünümüzü sökülmek için şöyle göstereyim. Şunlar menteşeler. Şurada flex bir şey var. 30 pin ekran monitör ekran aktarıcısı var. Onu çıkartıyoruz. Bunu çıkarttık. Ekranımız özgür. Sökmedim bir şeyleri. Hayır. Şimdi bunu takalım. Bu model 30 pin diye geçiyor arkadaşlar. 30 pin ürün kendisi. Hemen taktıktan sonra şöyle yerine oturtturalım. Şunu şöyle. Bunu da aynı şekilde böyle oturtturuyoruz. Sonra ekranı alıyorum. Ekranı da yerine oturtturdum. Evet.
Açıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tertemiz bir ekranımız çıktı. Tamam, kapatabiliriz. Kapattık. Şimdi toplamayı beraber yapalım en azından. Şu vidalarını ayırmıştık. Çok afaki zor bir ürün değil. Sadece doğru ürünü bulup takmak önemli olan. Ekranı tutan 4 adet montaj vidası var. Onları yerlerine takıyorum. Şöyle. Ondan sonraki adım tabii çok basit. Çerçeveye tutturuyorum yerine. Tabii şunu, bu en önemlisi arkadaşlar. Şu flexinin bu tutturmazsanız yarın öbür gün yani hem bunu tutturamazsınız. O tutturamadıkça bastırıcı da kırılma ihtimali yüksek. Ondan sonra tık tık diye yürüyebilirsiniz. Yani şu şekilde oturuyor. Şık şık diye yürüyorsunuz. Ama onu takmadan önce ben şunu test edeyim. Müşterime bu şekilde vermeyi planlıyorum. Yani üstündeki jelatinini kopartacağım. Gördüğünüz gibi bir problemimiz yoktur. Ürünümüz çalışmaya başlamıştır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.